Mahmut Derviş, Başkalarını Düşün. Kahvaltını hazırlarken başkalarını düşün. Güvercinlerin rızkını unutma. Savaşlarına dalarken başkalarını düşün. Senden barış isteyenleri unutma. Su faturanı öderken başkalarını düşün. Bulutlardan su içenler kimler? Eve dönüyorken kendi evine başkalarını düşün. Çadır halklarını unutma. Gökyüzündeki yıldızları sayarak uyurken başkalarını düşün. Uyumak için bir yer bulamayanlar var. Simgelerle kendini özgürleştirirken başkalarını düşün. Konuşma hakkı gasp edilenler kimler? Uzakta olan kimseleri düşünürken kendini de düşün. De ki, keşke karanlıkta bir mum olsaydım.